Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Daha önceki videolarda olduğu gibi sizlere bir soru cevap videosu yapacağıma söz vermiştim. Bunun için de Interwords, United English ve kendi şahsi Instagram hesabımdan bir soru cevap etkinliği başlattım. Bu etkinlikte gelen soruları tek tek sıkı eleyip iyice dokudum. İnşallah cümle böyleydi. Bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi soruları cevaplama zamanı. Hazırsanız başlayalım. Bazı sorular arkadaşlar kendini çok fazla tekrar etmişti. Bazı sorular ise gerçekten böyle marjinal diyeceğimiz sorulardı. Bu marjinal diyebileceğimiz sorulardan ilkiyle başlayalım. Bir arkadaşımız demiş ki haberlerde çok fazla kafasını bir yere çarptı, Rusça konuşmaya başladı. Ensesine şaplak attım, yere düştü, İngilizce konuşmaya başladı. Bunlar doğru mu hocam demiş. Evet arkadaşlar, böyle bir şey gerçek değil. Bizim habercilerimiz çok severler bunları haber yapmayı. Wow, mistik bir olay olmalı burada, aman Allah'ım. Yok öyle bir şey. Bilim tamamen bunu açıklıyor. Biz bunu arkadaşlar yabancı dil aksan sendromu diyoruz aslında. E, yapılan araştırmalara göre bu tarz haberlere çıkan kadınların, erkeklerin veya çocukların geçmişlerine bakıldığında tamamen daha önce bu dile maruz kaldıkları tespit ediliyor. Örnek veriyorum. E, kadın kaza geçiriyor. Rusça, Rus aksanla konuşmaya başlıyor. Bakın kimse dili konuşmuyor. Aksanla konuşmaya başlıyor. Hello my friend, I am from Russia Federation şeklinde böyle konuşmaya başlıyorlar. Ama sonra kadına soruluyor. Sen bu aksanı hiç duydun mu? Kadının ki örnek veriyorum. Erkek arkadaşım Rus'tu. E şimdi adamın sürekli aksanına maruz kalıyor. Bu bir motor bozukluktur arkadaşlar. Beyinde gerçekleşen bir motor bozukluktur bu. Yani bir nasıl desem bir medik olarak, yani bir doktor gibi detayını bilemeyiz. Fakat yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu dile maruz kalan insanların aldıkları şiddetli bir darbe sonucu beyin e, arealarında, bölgelerinde bu şekilde konuşmaya başladıklarını gözlemleniyor. Evet, ikinci soru yine en az sekiz ya da dokuz kere geldi bu soru arkadaşlar. Hocam telaffuzumuzu nasıl geliştirebiliriz? Şimdi telaffuz dediğimiz olay speaking'den çok farklı bir durum. Çoğu insan bunu karıştırıyor. Nasıl yani? Şöyle, bir insan speaking yapabilir, konuşabilir İngilizceyi. Fakat telaffuz bakımından çok kötü de olabilir. Ama telaffuz bakımından çok kötü olduğunuzda karşınızdaki insan sizi anlayamayacağı için sizin yapmış olduğunuz speaking'in de hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Yanılmıyorsam bir uçak kazası vardı bu şekilde. Ya Hindistanlı ya da başka bir pilot çok iyi İngilizce bilmediği için yanlış verdiği ve aldığı infolar yüzünden uçakta bir kaza gerçekleşmişti. Bu yüzden telaffuz geliştirmek önemli. Telaffuz geliştirmek arkadaşlar olayı aslında ben bir video çekmiştim.
E, İngilizce speaking geliştirme ve gölgeleme tekniğini anlatmıştım. Onu da buradaki kartlardan inşallah buradan çıkar. Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada anlattığım şey şuydu aslında. Input output meselesi var burada. Yani ne kadar çok maruz kalırsanız o kadar çok dışarıya verirsiniz. Yani siz ne kadar çok bir kelimenin okunuşunu, telaffuzunu, pronunciation'ını duyarsanız arkadaşlar o kadar fazla dışarıya doğru bir şekilde çıkartırsınız. Onun haricinde hiçbir şekilde kelimeye maruz kalmazsanız, bir kabuk yaparsanız kendinize, e bu kabuk sonucunda ben neden İngilizce telaffuzumu geliştiremiyorum, işte are falan diyorum moduna girerseniz bunun cevabı aslında İngilizceye maruz kalamıyorsunuzdur. Tam konuşurken hatırladım. Bir de İngilizceye maruz kalma videomuz vardı. Onu da buradan izleyebilirsiniz. Evet, bir diğer sorumuz, hocam YÖKDİL'e mi yoksa Y D S'ye mi gireceğim? Bir de ben şunu fark ettim. Gelen soruların çoğu benim video yaptığım konular. Ki zaten YouTube bu kanalı kurma amacım da öğrencilerimin bana en çok sorduğu soruları bir yerde stokluyum da gidin de oradan izleyin. Beni rahat bırakın mottosuydu. İşe yarıyor demektir bu. Şöyle bir durum var. Y D S'de YÖKDİL'de aynı sınavdır aslında. Fakat YÖKDİL Y D S'ye göre biraz daha zorluğu azaltılmış bir sınavdır. Örnek vermek gerekirse YÖKDİL'de çok daha fazla çeviri soruları vardır. Türkçe, İngilizce, İngilizce, Türkçe. Y D S daha çok böyle bir grammar dediğimiz o böyle vocab, kelime ağırlıklıdır böyle. Daha bir e, çok ezber modunda olur böyle. Bu yüzden Y D S'nin zorlaştığını gören kurumlar veya kuruluşlar dediler ki ya adam din kültürü öğretmeni, yüksek lisans yapacak, Y D S gibi zor bir sınavla uğraşmasın. Ya da bir tanesi kimya öğretmeni sınav yapacak, Y D S gibi sınavla uğraşmasın. Bu arada arkadaşlar Y D S tektir. Ee, ama YÖKDİL kendi içerisinde ayrılıyor. Mesela YÖKDİL'in işte sosyali var, işte feni var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Daha çok sosyal ağırlık verdiğim için ben karışabiliyor bu tarz konular. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. YÖKDİL daha kolaydır, Y D S daha zordur. Herkesin söylediği bir cümledir. Benim tavsiyem, yüksek lisans yapıyorsanız YÖKDİL'le, eğer üniversiteniz anlaşması varsa kabul ediyorsa YÖKDİL'i, basın YÖKDİL'e geçin. Hocam nasıl çalışacağım? Bunun için de bir video var burada. Aslında bu videoyu da diğer videoları desteklemek için yapmış gibi oldum ha. Gelelim bir diğer soruna. <laughs> Ben bunun için de video yaptım. Hocam nasıl kelime ezberleyeceğim? Arkadaşlar bir kere ezber yaparsanız ezber dediğimiz şey unutulur. Ama öğrenme dediğimiz şey kalıcı bir süreçtir. Şimdi örnek verin, kendinizi bir sınavda düşünün. Sınava sabahtan çalışmaya başlamışsınız. Ben çok iyi hatırlıyorum. Üniversite yıllarında son gece çalışırdım. Sabaha kadar, ama sınav sabahsa uykusuz bir şekilde girerdim. Sonra gelip yatardım. Sabaha kadar çalıştığınızı düşünün. Hep ezber yapıyorsunuz. iki kere iki dört dört bir altı bu şekilde ezberliyorsunuz. Sınava giriyorsunuz. Sınavdan çıkıyorsunuz. Bir ay sonra o konuyu unutuyorsunuz. Çünkü onu siz beyninin geçici bir bölgesine koyuyorsunuz. Yani onu beyin tam böyle şey yapmıyor. Ee, içine hapsetmiyor bilgi. Bu bilgisayardaki RAM gibi düşünebilirsiniz beynin alanlarını. Bu şekilde bilgi unutuluyor.
Fakat siz kelime öğrenmeyi eğlenceli hale getirirseniz, kalıcı hale getirirseniz bu unutulmaz. Yani kendinize kelimeyi bir ödevmiş gibi göstermeyin. Bir eğlence aracıymış gibi gösterin. Birkaç teknikten bahsedebilirim. Kavanoz tekniği yapabilirsiniz. Kelimeleri alıp bir kavanoza koyabilirsiniz. Kavanozda inceleyebilirsiniz. Daha sonrası isterseniz gölgeleme tekniği yapabilirsiniz. Kelime karşınıza çıkar. Siz onu anlık telaffuz eder, anlık okursunuz. İsterseniz yapbozlar kullanabilirsiniz. Flash kartlar kullanabilirsiniz. Arkalı önlü yazan kartlardan kullanabilirsiniz. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. İki ileri bir geri tekniği vardır. Öğrenciler diyor ki ya hocam ya ben işte yüz kelime öğrendim. Bir hafta sonra yetmişini unuttum. Unutmadın. Beyninin otuz tanesini alabilmesine izin verdin. Geri kalan yetmişi R A M'de beklerken senin onları tekrar etmeni istiyorlar. Bir daha tekrar et, gelsin yarısı. Bir daha tekrar et, yarısı daha gelsin. Yani arkadaşlar siz lütfen kelime öğrenirken bir ileri bir tekrar yapın. Bir ileri bir tekrar. Ve aslında ekonomiyle ilgili olan sorulardan bir tanesi de hocam ben dil öğrenmek istiyorum. Türkiye'de bunu gerçekten yapabilir miyim? Yoksa yurt dışına mı gitmem gerekiyor? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, tabii ki de yurt dışına gitmenin çok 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 artısı olacaktır sizde. Ama ben Türkiye'de de üç dil, dört dil öğrenmiş insanlar gördüm. Ben de dili öğrendikten sonra yurt dışına çıktım, orada kaldım. Dili orada öğrenip orada kalmadım. Bu yüzden bu biraz da sizin azminize bağlı bir durum. Beyni şartlarsanız siz, yani bir ortaya bir condition koyarsanız, dersiniz ki yurt dışına çıkmadığım için olmuyor zaten. O zaman beyin de diyecek ki olmuyor zaten. Bunu N L P'de de vardır arkadaşlar, o bilinçaltı tekniği. Siz ne kadar olumsuz konuşursanız o kadar fazla kendinize böyle ket vurursunuz. Heh, Türkçesini buldum, ket vurursunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer siz dili öğrenmek istiyorsanız bunu her yerde yapabilirsiniz. Ama siz istiyorsanız. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Öncelikle kursa gitmeniz gerekiyor mu? Bu soruya da cevap vereyim. Bu da bir üç kere falan gelmişti. Kursa gidebilirsiniz. Evde Udemy'den, işte benim YouTube kanalı gibi kanallardan, birçok böyle kanallar. O artık, artık YouTube böyle bir open source library, yani böyle açık kaynak kütüphanesi. Herkes her şeyi bulabiliyor. Siz de buradan istediğiniz kaynağı bulabilirsiniz. Ama lütfen kurslara gittiğinizde şunu söyleyin arkadaşlar. Benim listening, speaking, reading, vocab gibi derslerim olacak mı? Yani eğer size listening dersi koymuyorlarsa veya şey listening haricinde speaking koymuyorlarsa, vocab koymuyorlarsa, reading koymuyorlarsa, writing koymuyorlarsa, grammar koymuyorlarsa ve diyorlarsa biz onların hepsini yapıyoruz ya. Abi biz bir derste hallediyoruz diyorlarsa kaçın oradan arkadaşlar. Gerçekten kaçın.
Çünkü bunların hepsi bambaşka yetenekler. Mesela ben kendi L G S gruplarımda veya e, özel ders veya grup dersi öğrencilerime baktığımda mesela bir gün soru çözüyorsak ertesi gün deneme yapıyoruz. Ertesi gün e, dinleme yapıyoruz. Sonraki gün konuşma yapıyoruz. Sonraki gün çeviri yapıyoruz. Yani dilin her noktasından saldırmanız gerekiyor. Aksi halde maalesef öğrenemezsiniz. Bir arkadaşımız daha şunu sormuş. Bu bir kişiden gelmişti yanlış anlamıyorsam. İkisi farklı farklı gelmişti. Ben tek bir potada erittim. Hocam İngiliz Edebiyatı ile İngilizce öğretmenliğinin farkı nedir diye sormuş. Yüksek ihtimalle Y D T öğrencisi, yani de lisedeki dil sınıfı öğrencisi. Şimdi bana kalırsa arkadaşlar İngiliz dili ve edebiyatı alanı, yani şöyle bir durum, dilin inciğine, cıncığına derler ya böyle, oraya girmek isteyenlerin gireceği bir şey. Mesela İngiliz dili ve edebiyatı mezunları ayrıyeten bir filolog ünvanı alırlar. Mesela siz eğer e, bu İngiliz edebiyatından mezun olursanız bunun iki farklı ismi daha var. Bir İngiliz dil filolojisi, filolo, İngiliz filolojisi, heh, oldu. E, kendi mesleğimi söyleyemiyorum. Deniyor. İkincisi de dil bilimi olarak geçiyor. Fakat dil bilimi diye Mersin'de ve Boğaziçi'nde ayrı bölümler de açıldı da yani bu şekilde de geçiyor. Ne alıyorsunuz siz burada? Dil edebiyattan bahsediyorum. Bir kere eğer kitap okumayı çok seviyorsanız mükemmel bir alan. Bir kere size bir entelektüelizm katıyor. Yani mesela size işte postmodernist sancılar, işte e, Descartes, her şeyi öğreniyorsunuz burada. Sadece Shakespeare insanlar adını söylerken sizin Shakespeare dersleriniz oluyor ve incelemeler yapıyorsunuz. Yani bu alan çok iyi. Üstünde dil bilimi görüyorsunuz. Uygulamalı dil bilimi dersleri görüyorsunuz. İngilizce öğretmenliği ise ya benim işim dili öğretmek olsun. İşte ben e, dilin kökeniyle, metni incelemesiyle değil, işi öğreteyim kategorisindeyseniz eğer arkadaşlar, o zaman İngilizce öğretmenliğine direkt gideceksiniz. Çünkü İngilizce öğretmenliği sizin için biçilmiş kaftan olur. Y D S ve YÖKDİL için kitap tavsiyelerinde bulunmamı istemişler. Bu e, bir videonun konusu olabilecek bir konu ve bilin bakalım ne oldu? Benim böyle bir videomda var. Konusu da oldu zaten. Arkadaşlar Y D S ve YÖKDİL taktikler, metotlar vesaire gibi kitap incelemelerinin hepsinin bulunduğu video, parmağın neye işaret ettiğini biliyorsunuz. Orada inceleyebilirsiniz. Gelelim Türkiye'nin bir numaralı sorusuna. Hocam gramer öğrenmeden dil konuşulur mu? Hocam gramer biliyorum, dili konuşamıyorum. Hocam ne olacak benim hallar? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben her zaman şunu söylerim. Gramerden dil öğrenilmez. Dilden gramer öğrenilir. Mesela benim çocuk gruplarına uyguladığım tekniklerden bir tanesi mesela Army Method'tur. Army Method'un onu da, aa onun da videosu var. <laughs> Ee, Army metodun arkadaşlar şöyle bir şey içerisinde bulunuyor. Örnek vermek gerekirse kalıp cümlelerden mantıklı sıralamalar yapılması bekleniyor. Örnek veriyorum, çocuk önce "Hi, I'm Samet" öğreniyor. Sonra işte "I'm from Turkey" bunu öğreniyor. Sonra yaşını söylemeyi öğreniyor. Bakın, kalıp kalıp aynı demek, emme demek değil. Önce bunu öğreniyor. Sonra onları peş peşe sıralamayı ve bu sayede bu Amerikan askerlerinin Vietnam Savaşı'nda uyguladığı bir teknikti. Buradan da arkadaşlar Army metottan ilgilenebiliyor. Şimdi gramer önemli. Neden önemli? Sen her ne kadar böyle input output maruz kalsan da bir yerden sonra senin gramere ihtiyacın var. Fakat hangi gramere? Örnek vermek gerekirse arkadaşlar çok fazla gramer konuları var. Sizin önce mesela bundan sonra yayınlayacağım videoyu mutlaka e, takip edin onu. E, çok kısa sürede dil öğrenmek konusunda, sadece İngilizce değil, birkaç aylık bir süreçte istediğiniz dil öğrenme konusunda e, bu konuları arkadaşlar gramere aldığınızda işinize yarayanı iyi ayırt etmeniz gerekiyor. Ve bu şekilde de sizin ihtiyacınıza yönelik ilerlemeniz gerekiyor. Yoksa gramer kitabı dediniz, bakayım şu an yakınlarımda var mı? Galiba aşağı kaldırmışım. Kapkalın bir kitap. Orijinal gramer kitapları. Hepsini öğrenemezsin ki. Yani öğrenirsin ama gerek yok senin ihtiyacına. Okey. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videom eminim herkesin aradığı bir video olacak. İngilizcesi de, Almancası da, İspanyolcası da. Hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.